Solo Leveling Arise serisinin karakter incelememizde Gina isimli karakteri inceleyeceğiz. Kendisi neredenmiş? Kore'den A ranklı kadın, 28 yaşında bir avcıymış. Bunun hikayesini bakmıştık daha önceden incelemelerde. Ve kendi özel silahı var. Neymiş bu silahın özelliği? The user attack increase %2. Kullanıcının hasarı %2 artıyormuş. Ve mana circulation activates all team members. Bu skill'i kullandığında bütün takım arkadaşları 50 mana yeniliyormuş. Öyle diyor. Mana Circulation aktif olduğunda increase all team member attack and fire damage %1. Yani bütün takımın şeyi, hasarı, yani ateş hasarı %1 artıyormuş. 4 kere stackleniyormuş. Yani %4 artıyor bir levelde bu silahta. Max'ta ne kadar artıyormuş bu özellikler? Yani kullanıcının hasarını %12 arttırıyor. Max'ta 120 levele kadar çıkabiliyormuş şu anda bu silahın. Sonraki güncellemede %30 140'a kadar falan gider herhalde. Sürekli güncelliyor çünkü oyunu. Burada da 10 kez stackleniyor. Yani deminki hasarımız, yani %10 hasar artışı sağlamış oluyor. Bütün takımın ateş hasarını. Ekstradan da zaten atak, defans ve HP'sini %15 arttırıyor. Max yaparsanız bu silahı. Ya bu skill aktif olduğunda da 250 MP yeniliyor. Burada nasıl 50 yeniliyorsa burada da 250. Tamam, şimdi karakterin yeteneklerine bakalım öncelikle. Karakteri biraz şey yapmışız. Yükseltmişim çünkü bir yerden bir şey alacaktım herhalde. Ne diyor? Kullanıcının hasarı %230 artar diyor. Yani ataktan aldığı için gücü %230'da damage'ını arttırıyor, hasarını. Burada da zaten önerilen istatistikleri var karakterin. MP önermişler. Atak önermişler ve defense penetration önermişler bu karaktere. Bunda niye önermişler? Birazdan oralara geliriz muhtemelen. Hem ateş elementi de vuruyormuş. Ekstradan öyle diyor. Atağın %954'ünü hasar olarak vururum diyor. Yani şu özelliğin %954'ünü hasar olarak vurmuş. Bunu 4 level yaptığım için muhtemelen. Daha yükseltsen de artar burası. Bu şekilde artıyor. Yine aynı şekilde atağın %1500'ünü hasar olarak vururum diyor. Fire Elemental vururum diyor. Burada da 2376'sını hasar vururum diyor 2 levelde atağın. Ve ekstradan da diyor ki constant counter current effect stays active while this user uses the skill stacking up to, bu skill aktif olduğunda diyor 4 kere stacklenebilir diyor. Yani counter hangisi buradan?
Pasif gibi bir şey muhtemelen. Birazdan onlara geliriz. 4 kere de stackleniyormuş yani. Ona göre de hasar artışı sağlar o muhtemelen. Hasarın 500'ünü vuruyormuş yani. Elemental. Hayır. Burada da diyor ki when this user, kullanıcı bu skill'i kullandığında diyor, body retrograde efekti aktif olur diyor. Body retrograde. When this skill effect creates a, bu skill efekti de gravitational field alanı oluşturuyormuş. O da ne diyor? Damage equal %20 of concentrated gravity damage. Yani concentrated gravity nerede o? Onun hasarını %20 arttırıyormuş. Tamam mı? Öyle diyor. Concentrated Gravity Damage'in hasarını. O da ne diyor? Halt efektini aktif ederim diyor. Halt effect enemies that touch the affected area. Yani düşman o mekana girdiğinde diyor, halt alanına. Orada da zaten şurada o skill'lerin yetenekleri de. Body Retrograde efektimiz Gina'nın şey yapar diyor. HP equal to %2 Gina attack. Saldırısının %2'sini iyileştirir diyor can olarak kendisini. Attack all team member 3 second. Yani bütün takım arkadaşını iyileştiriyormuş %2 olaraktan. O nedenle bu karaktere hasarı ne kadar yüksek olursa iyi olur. Bütün takım arkadaşları da ulti dolum oranını %2 artar 3 saniye diyor. Her 3 saniyede 1 diyor daha doğrusu. Every 3 second. 15 saniyede üstümüzde kalıyormuş bu. Halt efekti de interrupt the target. Yani düşmanın bir engelliyor diyor da bir mekana girmesi falan engelliyor sanırım. Orada durduruyor daha doğrusu. Saat işareti var. 20 saniye cooldown'u var. Ve 3 saniyeliğine durduruyor düşmana. 20 saniyede bir aktif oluyor bu skill'de o zaman. Burada ne diyor? Hasarın 765'ini vururum diyor. Atarım. Extreme, Core ve Ultimate skill'lerinde stun ya da Bind efekti uygulayabilirim diyor. Burada. Ve ateş elementi vururum diyor. Ultimate'inde ne yapıyormuş? Hasarın 3100'ünü vururum diyor. Yani ultinin %100'ünü harcarım. Power Consumption. Bir anda bitiyor ya o, onu diyor. Deals Fire Elemental Damage. Elemental hasar vururum. Gravitational Field efekti aktif olduğunda da zaten diyor, Liberation Damage'i %20 artar diyor. Ve Halt efekti düşmanın aynı şuradaki efektin aynısının demek ki skill'deki.
Mekana girdiğinde 3 saniye durduruyor düşmanları. 20 saniye cooldown var. Gelelim şimdi pasiflerine karakterin. Bir ton yazı yazmışlar gene. Böyle bir Türkçe getirmediler. Beni uğraştırıyorlar. Kullanıcı bu skill'leri kullandığında diyor counter current efekti aktif olur diyor. Bu da neymiş? Counter current efekti reached the mana circulation, yani ulaştığında diyor mana circulation efekti bütün takıma dağılır diyor. Bu da zaten mana yeniliyordu sanırım. Ha, gerçi o buradaymış onun özelliği. <clears throat> When the user creates a gravitational field applies to body rate. Bu skill'i kullandığında da bu body rate özelliği bütün takıma dağılıyormuş. Counter current skill'inin efekti şu. Sınırsız kalıyor. 5 kere de birikiyormuş. Counter current'te. Yani başka bir şey yapmamışlar. Counter current muhtemelen bir yerden hasar artışı sağlıyordu da. Mana Circulation efekti de ne diyor? Kullanıcının hasarını %15 arttırırım diyor. Atış hasarını %15 arttırırım diyor. When this skill activate it removes the counter current effect. Yani bu skill aktif olduğunda da bu efekti kaldırırım diyor. Tamam mı? 15 saniye sürer diyor bu skill. Body Recharge skill'inde de şurada bir yerde zaten aktif oluyordu sanki. Ha bak şu. Kullanıcının hasarının %2'sini iyileştiririm diyor. Yani can olarak. Her 3 saniye bütün takıma. Ve ulti dolum oranını %2 arttırırım diyor 3 saniye. Her 3 saniyede bir. 15 saniyede cooldown var. <clears throat> Gelelim şimdi bir yıldızda neymiş bunun özelliği. Mana Circulation skill aktif olduğunda diyor. Mana Transformation skill'i bütün takıma dağılır. O da ne yapıyormuş? Kalkan veriyormuş bunun atağının %12'sini. Hasar artışı sağlıyormuş %12. Alınan hasarı %12 azaltıyormuş ekstradan da. 20 saniye duruyor karakterin üstünde. Karakterlerin daha doğrusu. Bütün takıma verdiği için. İki yıldızda da ne diyor? Increase the value of the shield effect. Yani kalkan efektinin bütün takıma verdiğinde %20 6 %20 when shield granted team member. That team member demek yani efekti %20 arttırıyormuş. Ondan sonra hasar artışı da %10 arttırıyormuş bütün takıma. Daha doğrusu takım arkadaşına. That team member diyor. 3 yıldızda ne diyor? Gravitational mass it creates a gravitational field. Yani bu skill gravitational field alanı oluşturuyormuş. Bu da gravity boost efekti veriyormuş.
Targets Gravitational Mass'e girdiğinde. Onların özelliği de neymiş? Gravitational Field. Gravitational Mass damage'i %20 arttırır diyor. Equal to %20. Ne gördüm. Activates the halt effect enemies that affected area. O mekana girdiğinde yuvarlak bir alan oluşturuyor herhalde. Oraya girdiğinde de 3 saniyeliğine düşman stun yiyor. Öyle. Kıpırdayamıyor. Interrupt target diyor. 20 saniye cooldown'ı var. Gravity Boost'ta da Increase target fire demiş. Alınan ateş hasarını %10 arttırıyor düşmanın. 20 saniye duruyor. Bütün takım arkadaşlarının defense penetration oranı %4 artıyor. Yani kalkan kırma olması lazım bu defense penetrate olması. Daha doğrusu defans kırma. Kalkan değil. Ve the defense penetration fire team members increase, yani eğer ki takımında ekstradan ateş elementli elemanlar varsa onlarda da %4 arttırır ekstradan diyor burada. 5 yıldızda da diyor ki Gravitational Field creates it activates the space time gap. Yani bu skill sana olunuyor mu space time gap efekti? O da diyor ki increase the damage path of the extinction by %60. Yani alınan hasar yolunu %60'a çıkar diyor. Yani sonrasında da diyor ki Path of the Extinction %60 targets with the gravity boost effect apply. Yani bu skill'de aktif olduğunda diyor ekstradan %60 daha hasar alıyor sanırım. Increase'de. After user Path of Extinction consume instance the space time gap. Yani bu skill'de kullanır diyor. 10 saniye sürüyormuş bu da. Pasifleri yani çok iyi değil gibi sanki bu karakterin. Çünkü yukarıdakiler sanki daha iyiydi. Gelelim şimdi bu karakterin neler taktığına. Yani şunlar önemli. Bu skill'leri muhtemelen çok mana harcadığı için bu karakter. Büyücü ya. Healer mıydı lan bu? Çünkü bir yerde heal atıyordu ama attacker sanırım. Yok, büyücüymüş. Şimdi gelelim ne önermişler karaktere. Ha bak, iki tane efekti var. Blessing ve Curse önermişler ve Armor önermişler. Genelde bunu yapmazlar. Bunda bunu yapmışlar. Çünkü bir yandan da heal de oynamak isteyebilirsiniz diye sanırım. Şu heal seti olması lazım. Şu da savaş seti. Şimdi 8 parçalık sete bir bakalım, inceleyelim. Bir de şunu açayım.
Hı. Tamam, şöyle bir verelim ikisini de. Yani Burning Blessing ile Burning Curse seti. İkisi de yani 8 parçalık setler bunlar. Burning Blessing yapıp inceleyelim öncelikle. Ne diyor? Affect themselves and team member. Hem kendisi hem de takım arkadaşlarının hasarını %8 artırırım. 25 saniye cooldown'u var. 10 saniyeliğine. Yani her 15 saniyede bir %8 hasar artışı sağlıyor. İki parçada. 4 parçada ise %10 hasar artışı sağlarım. And recovers their TP. Her saniye başı 0.2 can yenilerim diyor. 25 saniye cooldown'u var. 10 saniye üstünde duruyor karakterin. Yani 15 saniye bir aktif oluyor bu da aynı şekilde. 8 parçada ise yani increase user damage'de 120 hasar artışı sağlıyorum. Her saniye 0.2 hasar artışı sağlarım. Hasar diyorum. Can yenilerim diyor. Her saniye 0.2. 25 saniye cooldown olarak 20 saniyede karakterin üstünde duruyor. Yani her 5 saniyede bir ve her 5 saniye değil, her bittikten 5 saniye sonra aktif olduğu için öyle, yani 25 saniyede kullanıyorsunuz bunu. Çünkü şurada 5 saniye olayını çıkarttığım için genelde kafanız karışıyor olabilir. Her 25 saniyede aktif oluyor bu skill. Son bir 5 saniyeyi kullanmıyor yani, öyle hesap edin. Burada ise Burning Curse setinde ise ne diyor? Alınan hasar %20 artar, verilen hasar %10 artar. Her saniye 0.1 hasar artışı sağlarım. 100 kere de stacklenerim diyor. Yani 100 kere birikiyor 0.1 olmak üzere. 4 parçada ise alınan hasar %20, verilen hasar %20. Ekstradan da hasar artışı şu şekilde sağlarım sana diyor. Her saniye 0.1 hasar artışı sağlarım. 100 kere de stacklenirim diyor. Ve sonrasında da şey yaparım diyor. Eğer canı %25 veya altına düşerse bir kereliğine canı %25 yenilerim diyor. Zindanda bir kereliğine geçerli bu per dungeon diyor. 8 sette de ise alınan hasar %20, verilen hasar %30. Ekstradan her saniye 0.2 hasar artışı sağlarım. 100 kere de stacklenirim diyor. Yani biri sürekli kalıcı ama sonradan stacklenerek hasar artışı sağlıyor. Birinde ise can yenilemesi sağlıyor. Her 25 saniyede bir 20 saniye süreliğine. Son 5 saniyeyi saymıyorum yani. Her 25 saniyede bir aktif oluyor bu da.
Sonrasında şimdi diğer sete bakalım. O da zaten hasar atışı sağlıyordu direkt. O da bu armor seti. Kullandığım hasarını %5 arttırırım. When attacking the düşmanın diyor defansın %18'ini yok sayarım diyor. Defense penetration olduğu için karakterde. Bu nedenle bu seti de önermişler bu karakter için. Yani benim açıkçası bunu şey olarak oynayabilirim muhtemelen Burning Blessing'de. Çünkü 0.2 hasar artışı sağlıyor. Hazır diyorum, HP pasifinde vardı. O yüzden fena olmayabilir Blessing seti bu karaktere. Ama hasar olarak da oynayabilirsiniz. Burada yüzüklerde ise ne önermişler? Bir tane yüzük önermişler bak sadece. Bu da şeydi, karaktere geçildiğinde aktif oluyordu sanki bu yüzükte de. Aynen. When the taking out increase the user and team member attack %12 for 10 seconds. Cooldown 20 seconds. Yani burada diyor ki bu karaktere geçildiğinde hani 1 2 3 4'ten değiştiriyor karakterleri. Buna geçtiğinde %12 hasar artışı sağlıyor. Hem buna hem takım arkadaşlarına. 4 parçada ise bu efektin oluyor mu sana %28 ve 15 saniyede üstünde duruyor. Yani 20 saniye cooldown olduğuna göre hesaplarsak her 20 saniyede 15 saniyelik şey kullanıyor. 5 saniye kullanmıyor yani bu yeteneği. Öyle. Şimdi core skill'ine gelelim. Burada da zaten her zaman dediğim gibi şu şeyleri getirirseniz daha iyi olabilir. Şuradaki artifact efekt özelliklerini, atak, MP ve defense penetration'ı şuralara. Nasıl core'lar geldiğini hiç bilmiyorum. O nedenle bir şey diyemeyeceğim. Muhtemelen vardır. Atak, MP ve defense penetration. Onları getirseniz daha iyi olabilir bu karakter için. Tamam. Bu karakterin incelemesini burada bitireyim o zaman. Geriye son iki tane karakterimiz kaldı. Onlar da yarın öbür gün ardından Solo karakter inceleme serimiz bitiyor. Ha, öyle yani. Bunu o zaman seviyesini yükselteyim. Tamam. Diğer karakter incelemesinde görüşmek üzere.